Maymundan insana uzanan evrim teorisi. Henüz detaylı bir fosil kaydı yokken, dünya D N A'nın varlığından habersizken Charles Darwin bin sekiz yüz elli dokuz yılında evrim teorisiyle ortaya çıktı. Canlı türlerinin nesilden nesile kalıtsal değişime uğrayarak evrildiğini anlattığı teorisiyle biyoloji ve doğa tarihini temelden değiştirdi. Sosyal, dini ve ahlaki birçok tartışmanın önünü açtı. Charles Darwin bundan iki yüz yıl önce on iki Şubat bin sekiz yüz dokuzda dünyaya geldi. Darwin'in doğumunun iki yüzüncü yıl dönümü olan iki bin dokuz aynı zamanda bilinen insanlık tarihini alt üst eden Türlerin Kökeni kitabının yayınlanışının yüz ellinci yıl dönümü. UNESCO bu nedenle iki bin dokuzu Darwin yılı ilan etti. Yıl boyunca Darwin'in teorisiyle ilgili dünya çapında pek çok etkinlik düzenlenecek. Doğum günü kutlamaları kapsamında İngiliz doğa bilimcinin kırk yılını geçirdiği evi müze olarak kapılarını açtı. Darwin'in çalışma masası, kitapları, hatta Türlerin Kökeni kitabının el yazması sayfaları müzede yer alan eşyalar arasında. Teori yüz elli yaşına girdi ancak yol açtığı tartışmalar hala sıcak. Evrim teorisi tek tanrılı dinlerin yaratılış hikayeleriyle çeliştiği için hala tepkilere neden oluyor. Ancak dini çevrelerdeki bu tepki yavaş da olsa kırılmaya başladı. Katolik Kilisesi'nin lideri Papa on altıncı Benediktus geçen yaz Vatikan'da düzenlenen bilimsel toplantıda evren ve insanın kökenine ilişkin çeşitli bilimsel teorilerin yaratılış teorisiyle çelişmediğini savunmuştu. Papa, evren ve evrim Tanrı'nın yazdığı bir kitaptır ancak mutasyona ve evrime uğramak için de evrenin daha önce var olması, bir başka deyişle yaratılmış olması gerekiyor demişti.
Su questo nostro momento storico.